Merhaba sayın arkadaşlar. Ben Recep Yükaldıran. Bu şiirimi yıllar önce sevip de karşılık görmediğim biri üstüne yazmıştım. Ve şimdi de bu şiirimi benim gibi sevip de karşılık görmeyen tüm seven gençlere armağan ediyorum. Tüm dinleyenlere teşekkürler. Canım kara gözlüm, git gideceksin. Şu anda hayalin yine gözümün önünde. Seni düşünüyorum. Neden, neden, neden diyorum. Sevdim, sevmedin neden? Bir aşkı çok mu gördün bana? Nasıl da bağlanmıştım, nasıl da kapılmıştım sana. Arama demiştim, hatırlar mısın? Öyle kırılmıştım ki sana ama nedense yine de yine de vazgeçmiyordu bu gönlüm senden. Düşmüştüm aşkın pençesine, düşmüştüm aşkından örülmüş bir ağa. Çok uğraştım, vazgeçmek zorundaydım. Fakat olmadı, başaramadım. Sarılmıştı her yanım seninle. Nereye baksam, kiminle konuşsam, hangi yola girsem, karşımda sanki hep sen vardın. Çıkmasaydın karşıma, keşke hiç görmeseydim seni ben. Kara gözlüm, veda mı edeceksin bana? Haydi durma, git gideceksin. Zaten sen hiçbir zaman sevmedin ki beni. Hiçbir zaman değer vermedin ki bana. Hep hor gördün bu seven ama istemiyorsan beni zorla sev diyemem. Sevgi yürektedir. Seveceksen eğer kalpten seveceksin. Seveceksen eğer o aşkın uğrunda can vereceksin. Ama sen ne yaptın? Ellerimi bomboş bıraktın. Kıymetimi bilmedin. Boş ver be kara gözlüm. Bu kalp ne acılar tatmadı ki. Bu acıya da dayanırız. Elbet geçer. Bu acıya da tuz basarız. Seni de gömerim bu yaralı kalbime. Sana umut bağladım da ne oldu sanki? Tüm umutlarımı bir anda yıktın, bitirdin. Ben seviyorum derken candan yürekten bir defacık olsun sen söylemedin hiç. Seviyorum diyemedin. Layık görmedin beni hiçbir zaman sevilmeye. Neden sevdim seni? Sanki ne diye? Belki taş kalbine vuruldum. Belki de bir gün beni seversin diye.
Ama anladım ki sevmiyorsun ve istemiyorsun beni. Şimdi git. Mutlulukların hepsi senin olsun. Seni kalbime gömdüm, haberin olsun. Gözlerime bakma giderken elveda diyorsun. Peki kara gözlüm, öyle olsun. Haydi durma git, git, git artık, git artık, git artık.